Hocam bugün son buldu. Aslına baktığımız vakit hani zor bir deplasman, bir puan kazanç mı bunu zaman gösterecek ama puan baremi konusunda hocam düşünceniz ne?
Evet.
Gerçekten de bu puan kayıplarının telafisi zor bir lig mi yaşıyoruz?
Yani lig tabii bundan sonra daha zorlu geçecek. Kesin ikinci yarılar her zaman daha zor geçmiştir.
Hocam bir şey açısından sorayım. Sanki üç büyükler rahat rahat maçlarını alıyormuş gibi hava var.
Yok, yani hiç öyle olmayacak. Yani bundan sonra çok maç kayıpları yaşanacak çünkü ligin sonu yaklaştıkça işte düşme oynayan takımlar, ligde belli bir sırada kendine yer bulmaya çalışan takımlar mutlaka çok daha zorlu maçlar geçecek. Bugün böyle bir maç oynadık zaten. Gençlerbirliği iyi bir takım. Gerçekten takım oyununu iyi oynuyorlar. Çok koşuyorlar. Ve bugün onlara karşı kazanmaya çalıştık. Ama dediğim gibi çok fazla bunu değerlendiremedik. Çok fazla pozisyon üretemedik ama ben oyuncuların performansından memnunum. Eğer yani 1-1 bitmesinin yani bir sebebi ben kendim bir öz eleştiri yapmak istersem belki Umut ya da Burak'tan birini daha erken çıkarıp orta sahayı güçlendirebilirdim. Belki bunda biraz geç kalmış olabilirim ama orada da işte bir olası bir duran toptan gol yemeyelim düşüncesi, yüksek oyunculara da ihtiyacımız olduğu düşüncesi biraz beni geç, geç bırakmış olabilir. Ama onu yapsaydık belki o zaman da kaybedebilirdik yani. Her şey ortada zaten yani. Ben Gençlerbirliği'ni tebrik ediyorum mücadelelerinden dolayı, oyunlarından dolayı.